Bir çocuk masumiyetin sembolüdür, ama ya bazı çocuklar, küçücük yaşlarında birer caniye dönüşürse? 10 yaşındaki bir çocuğun, bir yetişkini bile dehşete düşürecek cinayetler işleyebileceğine inanır mısınız? Bugün, tarihin en tehlikeli 10 çocuğunun kan donduran hikayelerine dalıyoruz. Bu çocuklar nasıl bu kadar acımasız oldu? Doğuştan mı kötüydüler, yoksa onları bu karanlığa iten bir şey mi vardı? Videoyu sonuna kadar izleyin, çünkü son çocuk sizi şok edecek. 11 yaşında, tatlı bir kız çocuğu ama onun masum yüzünün ardında karanlık bir gerçek yatıyor. Mary Bell, iki küçük çocuğun hayatını aldı. Peki, bu cinayetleri işlerken ne düşünüyordu? Daha da korkuncu, cinayetten sonra kurbanlarına neler yaptı? Hazırsanız, bu tüyler ürpertici hikayeye başlıyoruz. Mary Bell, 1957'de İngiltere'nin Newcastle şehrinde doğdu. Annesi tarafından fiziksel ve duygusal şiddete maruz kalan Mary, çocukluğunda sevgiden yoksun büyüdü. 10 yaşında, 4 yaşındaki Martin Brown'u boğarak öldürdü. Bir yıl sonra, 3 yaşındaki Brian Howe'u aynı şekilde öldürdü. Cinayetler sonrası kurbanların bedenlerine zarar verdi, hatta birinin karnına makasla harfler kazıdı. Mahkemede, cinayetleri bir oyun gibi anlattı ve pişmanlık göstermedi. Psikologlar, Mary'nin empati yoksunluğu ve psikopatik eğilimler gösterdiğini belirtti. 1980'de hapisten çıktı ve yeni bir kimlikle hayatını sürdürüyor. Bir çocuğun bu kadar soğukkanlı olabileceğini hayal edebiliyor musunuz? Ama bu sadece başlangıç, sıradaki hikaye, tüm bir ülkeyi yasa boğdu. 2-10 yaşındaki çocuğun, bir bebeği nasıl vahşice öldürdüğünü öğrenmeye hazır mısınız? Bir alışveriş merkezinde oynayan 2 yaşındaki bir bebek ve onu kaçıran 2-10 yaşındaki çocuk. Bu hikaye, İngiltere'yi derinden sarstı. Peki, bu çocuklar küçük James'e neler yaptı? Ve neden? Bu olayın detayları sizi derinden etkileyecek. 1993'te Liverpool'da, 10 yaşındaki John Venables ve Robert Thompson, 2 yaşındaki James Bulger'ı bir alışveriş merkezinden kaçırdı. Güvenlik kameraları, küçük James'in elinden tutularak götürüldüğünü kaydetmişti. Çocuklar, James'i 4 kilometre boyunca tren raylarına kadar sürükledi, ona işkence etti ve vahşice öldürdü. Olay, İngiltere'de infial yarattı. İkili, tarihin en genç cinayet sanıkları olarak yetişkin mahkemesinde yargılandı ve 8 yıl hapse mahkum edildi. 2001'de yeni kimliklerle serbest bırakıldılar, ancak Venables daha sonra başka suçlardan hapse döndü. Bu çocukların nasıl bu kadar zalim olabildiğini anlamak zor, değil mi? Ama bekleyin, sıradaki çocuk, Boston kasabı, lakabını alacak kadar korkunçtu. Henüz 11 yaşındayken neler yaptı dersiniz? Onu görenler, sıradan bir çocuk sanırdı. Ama Jesse Pomeroy, 11 yaşında bir canavara dönüştü. Çocukları kaçırıp işkence eden bu çocuk, nasıl Boston kasabı oldu? Hikayesi, Amerika'nın çocuk suçlulara bakışını sonsuza dek değiştirdi. 1860 doğumlu Jesse Pomeroy, Boston'da büyüdü. 11 yaşında, küçük çocukları kaçırıp bağlayarak işkence etmeye başladı. 1872'de, 7 çocuğa işkence ettiği için yakalandı, ancak yaşı nedeniyle ıslah evine gönderildi. Serbest bırakıldıktan kısa süre sonra, 10 yaşındaki Mary Curran'ı öldürdü ve 4 yaşındaki Horace Millen'ı vahşice katletti. 14 yaşında cinayetten suçlu bulundu ve ömür boyu hapse mahkum edildi. Pomeroy'un suçları, Amerika'da çocuk suçluların yetişkin mahkemelerinde yargılanması tartışmalarını başlattı. Bir çocuğun bu kadar karanlık bir ruha sahip olabileceğini düşünmek korkutucu, değil mi?
Sıradaki hikaye, kırmızı saçlı, sessiz bir çocuğun içindeki öfkeyi ortaya çıkaracak, 13 yaşında neler yaptı dersiniz? Kırmızı saçlı, gözlüklü, sessiz bir çocuk, kimse ondan şüphelenmezdi. Ama Eric Smith'in içindeki öfke, kimsenin tahmin edemeyeceği kadar derindi. 13 yaşında, 4 yaşındaki bir çocuğu ormana götürüp öldürdü. Cinayet sonrası yüzündeki gülümseme ne anlama geliyordu? 1980 doğumlu Eric Smith, New York'ta büyüdü. 1993'te, 4 yaşındaki Derrick Robie'yi bisikletiyle oynarken ormana çekti ve taşla kafasını ezerek öldürdü. Cinayet sonrası soğukkanlı tavırları ve suçunu saklamaya çalışmaması, mahkemeyi şoke etti. Psikologlar, Eric'in öfke kontrol sorunları ve antisosyal kişilik belirtileri gösterdiğini belirtti. 9 yıl hapis yattıktan sonra 2002'de şartlı tahliye edildi, ancak toplumda hala tartışmalı bir figür. Bu kadar genç bir çocuğun bu kadar soğukkanlı olması tüyler ürpertici, ama sıradaki hikaye, bir gencin cinayetleri nasıl bir oyun gibi gördüğünü gösterecek. 13 yaşında 4 kişiyi öldüren bu çocuk kimdi? 13 yaşında ilk cinayetini işledi, 15 yaşına geldiğinde 4 kişinin katiliydi. Craig Price, kurbanlarını bıçakladı, boğdu ve cinayetleri anlatırken gülümsedi. Peki, bu çocuk neden hiç pişmanlık duymadı? 1973 doğumlu Craig Price, Rhode Island'da büyüdü. 1987'de, 13 yaşındayken komşusu Rebecca Spencer'ı 58 kez bıçaklayarak öldürdü. 2 yıl içinde 3 kişi daha öldürdü, John Hatton ve iki kızını. Mahkemede, kurbanlarını taklit ederek dalga geçti ve suçlarını soğukkanlılıkla anlattı. Psikologlar, onda psikopatik eğilimler tespit etti. Yaşının küçük olması nedeniyle 21 yaşına kadar ıslah evinde tutuldu, ancak daha sonra başka suçlardan hapis cezası aldı. Bir çocuğun bu kadar empati yoksunu olması akıl almaz, ama şimdi, tarihin en genç seri katilini tanıyacaksınız. Sadece 8 yaşında, kendi ailesinden bebekleri öldürdü. Hazır mısınız? 8 yaşında, tarihin en genç seri katili. Amarjeet Sada, kendi ailesinden bebekleri öldürdü ve suçlarını gülerek itiraf etti. Bu küçük çocuğun ruhunda ne saklıydı? 1998 doğumlu Amarjeet Sada, Hindistan'ın Bihar eyaletinde büyüdü. 2006'da, 6 aylık kuzenini, ardından 8 aylık bir kız bebeği ve bir komşu çocuğunu öldürdü. Suçlarını polise gülerek anlattı ve hiçbir pişmanlık göstermedi. Psikolojik testler, onda ciddi empati eksikliği ve psikopatik özellikler olduğunu gösterdi. Hindistan yasaları gereği, 18 yaşına kadar ıslah evinde tutuldu ve sonrası bilinmiyor. Bu kadar küçük bir çocuğun bu kadar karanlık olması korkutucu. Sıradaki hikaye, bir çocuğun güreş oyunu gibi başlayan ama korkunç bir cinayetle biten olayını anlatıyor. 12 yaşındaki Lionel, küçük bir kızı güreş oyunu oynarken öldürdüğünü söyledi. Ama gerçek çok daha karanlıktı. Bu olay, ABD'de bir çocuğun ömür boyu hapse mahkum edilmesine nasıl yol açtı? 1987 doğumlu Lionel Tate, Florida'da büyüdü. 1999'da, 6 yaşındaki Tiffany Eunick'i, WWE güreşi taklit ederken, öldürdü. Ancak otopsi, kızın vücudunda ciddi darbeler ve iç kanama olduğunu gösterdi.
Lionel, cinayeti kaza gibi sunmaya çalıştı, ancak mahkeme bunu kabul etmedi. 14 yaşında ömür boyu hapse mahkum edildi, ancak 2004'te cezası ev hapsine çevrildi. Daha sonra başka suçlardan tekrar hapse girdi. Bir oyunun bu kadar korkunç bir sona yol açması inanılmaz. Sıradaki hikaye, bir gencin komşusunun küçük kızını yatağının altına saklamasıyla başlıyor. Gerçek neydi? 14 yaşındaki Joshua, komşusunun 8 yaşındaki kızını yanlışlıkla öldürdüğünü söyledi. Ama cesedi yatağının altında saklaması her şeyi değiştirdi. Bu çocuğun sırrı neydi? 1984 doğumlu Joshua Phillips, Florida'da büyüdü. 1998'de 8 yaşındaki Maddie Clifton'ı evine çağırdı ve yanlışlıkla öldürdüğünü iddia etti. Cesedi yatağının altına sakladı. Annesi, odadan gelen koku üzerine cesedi buldu. Joshua, yetişkin mahkemesinde yargılandı ve ömür boyu hapse mahkum edildi. 2017'de yeniden yargılama hakkı kazandı, ancak hala hapiste. Bu kadar genç birinin böyle bir sırrı saklaması dehşet verici. Sıradaki hikaye, bir gencin cinayet günlüğüne yazdığı korkunç planları ortaya çıkaracak. 15 yaşındaki Alisa, günlüğüne cinayet işlemek istediğini yazdı. Bir gün, 9 yaşındaki komşusunu ormana götürüp boğazını kesti. Sebep, sadece nasıl hissettireceğini merak ediyordu. 1994 doğumlu Alisa Bustamante, Missouri'de büyüdü. 2009'da, 9 yaşındaki Elizabeth Olten'i ormana çekti, boğazını kesti ve gömdü. Günlüğünde, cinayeti harika bulduğunu yazdı. Psikologlar, Alisa'nın borderline kişilik bozukluğu ve depresyonla mücadele ettiğini belirtti, ancak mahkeme onu yetişkin olarak yargıladı. Ömür boyu hapse mahkum edildi, ancak şartlı tahliye şansı var. Bir gencin bu kadar soğukkanlı bir katil olması akıl almaz, ama son hikaye, dahi zekaya sahip bir çocuğun, kendi kız kardeşini neden öldürdüğünü sorgulatacak. 13 yaşında, 141 IQ'lu bir dayı, ama Paris Bennett, zekasını korkunç bir cinayet için kullandı, 4 yaşındaki kız kardeşini öldürdü. Sebep, annesine acı çektirmek. Bu çocuğun soğukkanlılığı sizi şoke edecek. 1993 doğumlu Paris Bennett, Teksas'ta büyüdü. 2007'de, 4 yaşındaki kız kardeşi Ella'yı 17 kez bıçaklayarak öldürdü. Cinayet sonrası 911'i aradı ve soğukkanlılıkla durumu bildirdi. Mahkemede, annesinin madde bağımlılığı nedeniyle ona acı çektirmek istediğini söyledi. Psikologlar, Paris'te psikopatik özellikler tespit etti, 40 yıl hapse mahkum edildi ve hala cezaevinde. Bu çocuklar, yaşları küçük ama suçları korkunç derecede büyük. Peki, insan doğuştan mı kötü olur, yoksa çevre ve travmalar mı onları bu hale getirir? Sizce bu çocuklar birer canavar mı, yoksa sadece kurban mı? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.